Evet, yeniden merhabalar diliyorum size. Biz dün vlog açmıştım aslında, açılış yaptım. Evin içerisinde bir şeyler yaptım. Rümeysam Gil gelecek diye hazırlık yaptım. Ne bileyim, kurban olduğum Rabbim, nasipten ötesi yoktur. Bizler istediğimiz kadar valizlerimizi hazırlayalım, planımızı yapalım, rayımızı çizelim. Ama Rabbim tabii ki elbet kendi yaşattığı, bize çizdiği yoldan onu yaşayıp geçeriz. Dün dediğim gibi bir akşam şeyini telaşına düşerken aniden bir telefon geldi bize. Akif aradı. Öyle ağlıyor ki yani ben zaten o Akif'in sesi beni mahvetti. Öyle ağlıyor, bağırıyor. Yavrum diyorum sakinleş diyorum. Akif kurban olayım sakin ol. Yavrum sakin ol. Ne oldu? Doğru doğru söyle. Tane tane söyle. Biz seni anlamıyorum diyorum. Akif ne oldu? Bir şey mi oldu? Yavrum diyorum Rümeysa'ya mı bir şey oldu? Akif, Mirzoş'uma mı bir şey oldu? Anne diyor Mirzoş hastanede dedi. Yani öyle bir kötü andı ki onu tabii ki şu an çok sakinim. Çok iyiyiz. Çok şükür Rabbime. O an tabii deliriyorsunuz. Elinizden bir şey gelmiyor. Mesafeniz uzak. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Artık sakinleşti Akif biraz. Olayı bize anlattı. Mirzam kurban olduğumu ciğer gurçiklerine sıcak su dökülmüş üstüne ablaları ve yanmış çocuğumun sol tarafı işte. Böylelikle üzerine dökülünce sol tarafı sıçramış işte vücudunun bazı yerlerine. Doktorlar da zaten hemen o soyulan deri merilerini her şeyini temizlemişler, güzel pansuman yapmışlar. Tabii bunu narkozla yapıyorlar. Öyle çocuk nasıl dayansın? Yazık Rümeysam da kurban olurum sen o ciğerine. Sevil de buradan zaten kendini parçaladı canım benim. Bize Rabbimden gelen bir imtihan, gelen bir şey. Hey kurban olduğum.
Anne.
Hey. Ne istiyorsun? Ha? Yani bu Rabbimin bize yaşatacağıdır. Buna da binlerce şükür. Yazık Mirzoş'um yatıyormuş. Zaten detaylı olarak Rümeysa'dan dinlemişsinizdir ama ben de bir kısa böyle anlatayım yazık bey. Nasıl tezgahtan almayı diyor Mirzoş'un hani bağırmasıyla arkasını dönmesi bir su dökülmüş üstüne, yandı gayri çocuk diyor. Gayri bağırmadım diyor. Çok sakin oldum diyor. Korudum. Hemen soğuk suya koymuş. Allah razı olsun. Bak o da aklına gelmiş en azından. Hemen buz gibi suyun altına, yani çeşme suyu. Tabii ki bu derecede su buz gibi ya da soğuk buzdolaptan bir şey de dökmeyin çocuğunuzun üzerine. O daha bir hasar verir, daha bir zarar verir. Hemen açayım. Normal çeşme suyu kızlar. Soğuk su kullanın eğer öyle bir şey olursa. 10-15 dakika suyun altında tutmaya çalışın yanan bölgeyi.
Çünkü o vücudun ısısının gelmesi için. Hadi git içeride. O da hemen zaten çeşmeye tutmuş, üzerine su dökmüş. Çocuğu soymuş hemen Allah'tan. Hemen ambulansı falan çağırmışlar zaten. Ambulans geliyor. Kurban oldum Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok zor bir durum gerçekten. Şu an sakiniz ama bayağı çok zor bir durum. O da artık hemen Rümeysa'yı biraz sakinleştiriyor. Hemen ambulans geliyor. Zaten Rümeysa'yla Mirzoş'u götürüyor. Akif de işteymiş. Bizi aradığında yolda işte. O da direkt oradan hastaneye gidiyor. Öylelikle hastaneye gidiyorlar. Doktor pansuman falan yapıyor narkozdan. Çünkü çocuk onu canlı canlı öyle soyup temizleyemezler o akan deri merileri. Yani o şekilde kurban oldum. Rabbim temizliyor. Doktor her tarafını sardı, sarmaladı. İşte hastanedeler. Bilmiyorum kaç gün daha kalır dedim. Sakın çıkmayın. İyice düzelene kadar daha pansumanlarını sürekli değiştirirler onlar. Her gün yeni yapıp bakarlar derecesine. Ama çok şükür iyi. Allah'tan ki yüzüne gelmedi. Şükret diyorum. Yavrum şükret, şükret, şükret. Her zaman ediyorlar. Sadakalarını da hep veriyorlar, dualarını. Olacak, olacak, bir şeyin önüne geçemezsiniz. Başınıza daha kötü bir bela gelecekti. Aha yola çıkacaktınız. Kurban oldum Rabbim. Belki kaza yapacaktınız. Belki bir şey olacaktı. Yavrum daha belki beter canınızdan olacaktınız ki Rabbim en azından ufak bir kazayla sizi önledi. Kurban oldum Rabbim bizleri her zaman korur zaten. Dert etme dedim. Yani hiç kimse anneliğine söz etmesin kimsenin. Çünkü siz çocuğunuzu altın kafese koyun, koruma altına alın ki başına bir şey gelmesin. Yani o altın kafeste de, o koruma yerinde de Rabbim yaşatacaksa o acıyı, o sızıyı size ki mutlaka bir yol bulur ve o acıyı çekersiniz. Yani buna hiçbir şekilde engel olamazsınız. Tabii ki önlemlerimizi alıyoruz, tabii ki dikkat ediyoruz ama yaşanacaksa yaşanır. Kimsenin suçu yok. Rabbim bunu yaşatacaktı bize ve yaşadık çok şükür. Geçiyor, zamanla iyileşecek tabii. Bunları da Rümeysa size adım adım paylaşsın, göstersin. Ben var ya dün sabah 7-8'e kadar işte uyumadım, hiç uyumadım. Sabaha kadar uyanıktım. Videolara baktım, internette baktım ki acaba yanan bir çocuğu olan var mı? Küçük yaşta bebekleri yanan birileri var mı? Videolar çekmişler mi? Anlatmışlar mı? Nasıl müdahale etmişler? Neler yapmışlar? Nasıl bir tedavi uygulamışlar? Hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey bulamadım. Tek bir video 5 sene önce bir anne paylaşmış. 9 aylık bir bebeği aynı şekilde çaydanlıkla, o da çayla yanıyor. O biraz anlatmış ama tam şeyli olarak da değil. Aha mesela da dedim kızım detaylı detaylı çek, her şeyi adım adım göster dedim. Bak ben çaresizlikten tüm şeylere bakıyorum, Google'a bakıyorum yok, YouTube'a bakıyorum yok. Göster ki hani insanlara da bilgi olsun. Gerçek insanın başına her an her şey gelebilir.
Ve insan en azından bir çare, bir yardım aradığı zaman belki o annelerin şey yazılarıyla, belki birbirlerinin yazışmalarıyla insan bir fayda buluyor. İlk müdahale çok önemli zaten, hemen soğuk suya sokmanız, evdeki müdahalesini yapmanız zaten çok çok önemli. Çünkü onu yapmazsanız üzerindeki kıyafetler falan çocuğun derisine yapışabilir ve onlar zor sökülür ve iz kalır. O yüzden hemen suyun altına vereceksiniz. Böylelikle günümüz geçti. Koya hazırlanacaklardı. Yarın nişan var işte. Nişana geleceklerdi. Kurban olurum sen o ciğer gurçikine. Ama Mimi maşallah daha iyi. Biraz da şu çenesine gelmiş, şuralarına. Orası da baya bir renk değiştirmeye başlamış. Hani hemen taze deri sonuçta, küçük bebek çok çabuk iyileşir. İşte derisi yani çenesine gelmiş. Orada baya düzelme var maşallah. Arada bir ağrısı <laughs> olunca bağırıyor. Kurban olurum sen o ciğerine. Biz hemen zaten akşam Can bugün boş gidecektik ama Rümeysa dedi anne zaten hastaneye de öyle almıyorlar doğru dürüst anne babadan hariç. Şey yap dedi anne dedi şimdi zaten hastanedeyim, bana bir faydan olmaz. Ben hastanede çıkayım öyle gel, en azından bana destekçi olursun, beraber bakarız Mirzoş'uma. O yüzden artık hastaneden çıksın. Hafta içi çıkarsa ben önden giderim trenden, Can sonra gelir. Eğer hafta sonuna doğru çıkarsa hafta ayın 15'inde falan Can yine birkaç gün boşmuş. Arabayla beni götürür artık, bırakır. Öylelikle bakacağız işte Allah'ın izniyle. Tekrardan Allah razı olsun merakınız için, dualarınız için. Kadir video paylaştı. Orada da soruyorlar hani paylaşmıyorsunuz, niye açıklamıyorsunuz da şuymuş da. Kızlar biz açıklarız evet ama öncelikle söz hakkı annesinin ve babasının. Hani bize laf düşmüyor. Önce onlar açıklayacak sebebini, nedenini. Ondan sonra bizler de ailesi olarak onları destekleyeceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Tabii ki en doğal hakkınız baştan beri bilmeniz. Rümeysa da şaşkın. Zaten yazdı yazdık. Çocuğa bakıyor o ameliyatta, sadece öyle bir paylaşım, dua istedi. İlk şeyde story'de paylaştı. Sonra da zaten ben de kısa bir yazı koydum. Hani mutfak kazası diye insanlar yanlış anlamasın. Belki Rabbim başka bir dert mi bir şey mi oldu diye. Hemen de ertesi gün de zaten videosunu yükledi. İzlemişsinizdir belki. Yani öylelikle geçirdik. Kurban olduğum Rabbim hepimizin başına gelir. Aha özelden yazan arkadaşlarım bir sürü, çoğu kişinin çocuğuna da başına gelmiş. Mübarek hepsi de yanık çocuklar. İşte sıcak su çok tehlike kız. Diyorum ya ne yapsanız o illa çocuklar gider kendini kesecek, yaralayacak bir şeyler bulurlar. Benim de başıma geçti. Ben de 12-13 yaşındayken analım beni işte annem beni yıkıyordu banyoda.
Biliyorsunuz kazanların suları daha kaynar, yani 80 dereceye kadar sıcak su. O da yazlık bilmeyerek tabii ki de sıcak soğuk su açacağı yere birden sıcak suyu açınca böyle duştan şöyle üstüme böyle, benim de aynı sol tarafım tüm böyle derim soyuldu, hatırlıyorum yani. Tabii acısını hatırlamıyorsunuz ama tüm derim aşağı doğru soyuldu. Hemen işte ambulans falan, hemen hastaneye falan gittik. Hemen sardılar Mirzoş'um gibi o derilerini falan aldılar. Sardılar, iyileşti. Hiçbir şekilde bir iz, bir şey de kalmadı çok şükür. Yani vücudumda hiç bile belli değil. Hani iz kalma şeyi de tabii ki de onu zamanla göreceğiz. Ne derecede yanığı var. İz daha çok böyle ateş ya da yağla yanan bölümler, oralarda daha çok iz kalabiliyor. Biliyorsunuz deri 7 tabaka, 6 tabaka deri şiştimiz var, yani tabakaları var. Ve derecesine göre ilk 2-3 tabaka zaten çok derine geçmiyor. Ve orada deri kendini tazelediği için iz falan kalmıyor. Tabii ki 3. 4. derece yanıklar, 5. 10. kadar dereceler var. Onlarda daha daha çok riskli. Hani direkt deriyi soymuyor ama kaynar su bir şey ya da madde bir şey sıçradığı zaman deriyi pürüştürdüğü an dökülünce üstüne zaten o deri mutlaka iz kalır ama soyup sıyırdığı zaman da oralarda öyle iz kalmıyor genelde. Yine de Rabbim bilir. Bakacağız tedavisine. İz kalsa sanki ne olacak, canı sağ olsun. Varsın izi olsun ama canı sağ olsun evlatlarımızın. Hiç öyle izleri, dertleri tasa etmeyin varsa da çocuklarınızda başınızdan geçenler varsa da. Onları düşünmeyin. Canları sağ mı sağ, nefes alıyorlar mı, elleri kolları tutuyor mu, kurban olduğum Rabbim. Evlatlar için neler neler görüyoruz internetle, anneleri çocuklarını kaybeden, ne bileyim bir sürü şeyler oluyor. Rabbim daha daha beterinden korusun hepimizi inşallah. Yani diyeceğim bu kadar. Valla daha da uzun olur da içim yanıyor çünkü. <laughs> Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Zaten ara ara videolarda konuşuruz durumu hakkında falan da. Rümeysa'yı zaten takip ediyorsanız oradan da görürsünüz tam detaylı, bize her gün bilgi verecektir. Öylelikle sizlere Allah'a emanet ediyorum. Dün yarım çektiğim vlogu da bunun üzerine ekleyeyim. Oradan devam izlersiniz artık neler yaptım gün içerisinde. Hepinizin duası için Allah razı olsun. Rabbim önce çok çok şifa bekleyen hastalarına, evlatlara şifa versin. İçinde de bizim kuzularımıza şifa versin. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun o güzel dilekleriniz, o güzel dualarınız için. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın diyorum. Ve bay bay ediyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Azat günaydın. Azat hemen iş başında. Hepiniz hoş geldiniz ve tost makinamız geldi, böyle kızartma. Azat tabi bozacak daha biz hiç kullanmadan. Maalesef tost ekmeği <laughs> yok. Keşke dün bir paket alaydım ve ne bileyim bugün gelecek. Sonra tost ekmeği alak da deneyek ama siyah ekmek var, ondan deneyeyim. Vallahi bir bakalım hani nasıl pırt diye yukarı çıkartırlar. Bakın bu dörtlü. Büyük yani hemen aynı anda dört dilim ekmek çıkar. Değil mi Azat? Kıtır ekmek yapacak anne sana. Ya. Kıtır ekmek yapacak anne. Dur düşürürsün düşürürsün. Evet, ben de hemen çay üstüne verdim. Kahvaltı yapalım. Bu arada da hava da muhteşem. Ay nasıl güzel güneş var. Yarın da Allah'ın izniyle hava bu kadar güzel. O yüzden son mangalımızı <laughs> yapacağız bahçede. Geçi son diyorum da hava böyle güzel olursa yine biz canla kaçar gider yaparız. Yarın işte Rümeysagil bugün akşam gece geliyorlar. Ben sonra kahvaltı falan yapayım, işi bitirim, biraz alışverişe gideceğim. İçecek falan yok. Ufak tefek bir şeyler alıp geleceğim. Sonra hamur yapayım, biraz mayalı pişireyim. Yarın şey için. Ondan sonra da bütün şeylerimizi hazırlayalım. Adana'yı hazırlarım, tavuklarımı soslarım, etimi çıkartırırım. Yarın mangala her şey sabah hazır olsun. O şekilde alır bahçeye gideriz. Uğraşmam çünkü yarın bebeklerle uğraşamayız. En iyisi akşamdan her şeyi hazırlayayım. Ondan sonra gideriz. Ama hava var ya muhteşem vallahi çok güzel. Aynı yaz havası gibi. Hiç eser kalmamış o buz gibi havadan. Evet kızlar, bunları biliyorsunuz akşam yapmıştık. Şimdi böyle güzelce donmuşlar. Dolaba attıydım diprize. Orada dondular. Şimdi poşetleyip yeniden dipfrize koyacağım. Kızartmak istediğimizde de çıkartıp kızartırız ya da haşlar sulu yemek yaparsınız tereyağlı falan. Şunlar da doturlak olanları. Fındıklar. <laughs> Bu arada bunları hani buzluktan çıkardınız. Belki ilk defa yapanlar olursa aranızda. Şöyle direktmen buzlu haliyle kaynar suya atmıyoruz ya da kızartmıyoruz. Çünkü dağılıyor o zaman. Ne yapacaksınız? Kızartacağınız zaman çıkaracaksınız. Güzelce bir tabağa yerleştirin ya da bir tahtanın üzerine. İyice donları çözülsün. Ondan sonra kızartıp ya da haşlayın. Yoksa dediğim gibi darmadağın olur, bulgur pilavı olur yani. O da aklınızda bulunsun. Buzlu haliyle yapmayın. Çünkü ben de ilk yeni yaptığım dönemlerde tabii ki bu bilgiyi kimse vermemişti bana. Sonra kendi kendime çözdüm. Buzluyken attığım zaman Allah Allah bir baktım bulgur oldu dolma işi köfteler. <laughs> Sonra dedim ki kız dur, acaba buzluydu ondan mı öyle oldular? Ondan sonra bir dahakine de güzelce donları çözüldükten sonra yaptım. Ve gerçekten bir şey olmadılar. Hani o önemliymiş. Donu çözülsün ondan sonra pişirin ya da kızartın. Hadi bakalım ben şunları poşetleyeyim. Şurada da şöyle tavukları kanat vardı çıkarttım. Kıyma işte Adana yapacağım. Et var, Rostbraten. Onları falan da çıkardım. İyice donları çözülsün. Akşama doğru da onların hepsini hallederim. Demiştim biraz da hamur yapayım köy ekmeği. Şu ocakta yaparım hemen. Hadi bakalım.
İçli köfte mi?
İçli köfte kızartım yemez misin? Çıkarttım.
Hadi yap da yiyeyim hadi tamam çek.
<laughs> Ne yiyeceksiniz? Kadir ne yiyeceksiniz?
Ben ne bileyim böyle alangirli şeyleri pek.
Ben bilmiyorum, başım dönüyor.
Neyse yerim köfteyi.
Dişim ağrıyor. Neyse bir şimdi Can'la Kadir'i markete gönderdim. Kadir berbere gitti. Can da alışverişe gitti geldi.
Ben berbere gittim. Pijama.
Ufak bir şeyler istemiştim. Birkaç şöyle ekmekler almış. Gece hamur yapacağım ama yine de almış.
Kadir. Ona pijama giydir la.
İki tane un almış bana. Bu arada şu şeyi de bu duvara yapıştırdım. Hatırlıyorsanız orası çok çirkindi. Fayansı yok.
Güzel olmuş.
O orada ortadaydı. Dedim oraya yapıştırayım. Bir dekor gibi bir şey oldu işte. Şöyle yoğurt getirmiş birkaç tane. Ayran var. Yarın mangal yapacağız ya, ayran içerler. Sıvı yağ var kızartma için. Sonra şöyle bana çakma Red Bull'lar almış iki tane. Bir tane de orijinal almış. Bunu ben içmiyorum. Kimin bilmiyorum.
Onları ben kendime aldım. Olabilir mi?
<laughs> Bunlar da Azadımın. Şöyle bana yumurta almış bolca.
30 tane.
Hemen yumurtalarımı sepetime aktardım. Bir tane de marul getirmiş. Olmazsa olmazımız iki tane tereyağımız var.
Hmm.
Domates almış, muz almış ve iki tane tost ekmeği almış.
Muz ekstra.
Biliyorsunuz artık tost makinamız var.
Kızarmış ekmek.
He vallahi çık diye yukarı atıyor. Ben önce çözemedim de.
Niye kola almadın?
Ha, bir dakika işte ice tea almış, soğuk çay. Bir de şöyle suya katılan.
Şirin.
İki tane de süt almış. Dedim Can niye kola almadın? Niye almadın? Sağlığa zararlı mı? Niye ki biz çok mu sağlıklı besleniyoruz? Niye almadın gerçek ya? Vallahi öyle mi düşündün?
Ya sağlığa zararlı diyorum ya işte.
<laughs> Her zaman alıyorduk ama.
O her zaman.
Vallahi ya şaşırdım.
Sağlıklı besleniyor.
Neyse şu etler de donları çözülüyor yavaş yavaş. Şurada da köftelere birkaç tane Can'a bıraktım.
Ha, Kadir ona bir don giydir, şey giydirsene.
Dedim kızartayım. Yesin.
Jogging hose.
He, vallahi şöyle donu açılsın iyice ondan sonra kızartacaksınız kızlar. Yoksa dağılır dediğim gibi.
Haşlama yapmıyorsun değil mi?
Yo kızartayım zeytinyağı da sen öyle seviyorsun. Ben şimdi hemen kızartayım da ye. Ya da istemiyorum köfte.
Ye ye ye.
Azat.
Ona bir pijama giydir ya.
He bir Azat'a pijama giydir.
İyi, tüm salatalık çıktı.
Şu yeni makinamı da şunu al Kadir. Bu da şu ilaçları şu yukarıya koysana Kadir, ilaç kutusu orada.
He, onları koy.
Boyum yetişmiyor ya biliyorsun malum. Makinaya da yer yaptım.
İlaç kutusuna Kadir.
Şuraya indirdim tost makinasını ki pratik hemen önde olsun diye.
Kapalı.
Kilit mi var üstünde?
O tarafa yaptım. Yani yine bir göç oldu bizim evde. Yer.
Yer yok ki bizim evde. Onu alıyorum oraya indiriyorum, onu alıyorum oraya indiriyorum. İşte öyle kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü mutfağım gerçek çok çok dar. Şurası şöyle bir dezgahım bile 1,5 metre yok yani.
Yani bize oda kadar mutfak lazım.
Evet, o yüzden değerlendiriyorum işte, bir şeyler bir şeyler yapıyorum öyle. Neyse ben şu köfteleri kızartayım. Köy hamur yapayım, köy ekmeği yapayım. Kadirgil de kolor yer. Sen de beklemezsin, kolor geç olur.
Un doğru değil mi? Glatt.
He, un fark etmiyor. Ekmek yapacağım. Hadi bakalım. Kızlar mayalı için hemen hamurumu yoğuruyorum. Hamurun içerisinde 1,5 bardak süt, 1,5 bardak su, bir tane maya, bir tatlı kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı da tuz var. Ondan sonra yoğuruyor işte. Normal bildiğimiz ekmek hamuru. Yani mayalıya süt mutlaka katıyorum, daha güzel oluyor. Şimdi şöyle şu içli köfteleri kızartayım. Hadi sen yer mi içli köfte?
Hmm.
Limon sıkıyorum üstüne. Çok güzel oluyor.
Valla.
Vallahi.
Niye 6 tane çıkarmışsın tek?
Yeter, alsa kim yiyecek? Cana yapıyorum.
Ha.
Yemiyor kimse.
Bir tane tadına bakarım ya.
Simiş daha yeni yedi. Sen de yersin. Simiş istiyor musun bir tane yine de?
Ana.
Ne? İçli köfte.
Sümüşü sarı sandım ya la. Nari.
Sonra işte abisi.
Ay içecek almadınız mı?
Aldık.
Ben gitmedim ki markete.
Can sağlıksız diye kola almamış. Sakın kola içmeyin.
Ben girmedim.
Evet kızlar, görüyorsunuz içli köfteler muhteşem ötesi. Hiç dağılma kırılma yok. Hemen içini kesin de size göstereyim bari kızartmışken. Evet kızlar, içli köftelerim muhteşem olmuş. Bakın yeterince de ince yapmışım yani, o kadar da incelteyim değil ama bayağı ince yapmışım bu sefer. Vallahi gitgide gelişme var bende. <laughs> Hey, Azat'ın da köfteleri var. Hadi bakalım.